Şimdi merhaba arkadaşlar. Bu hafta konuşmak istediğimiz konu aslında Sinan Ateş. Çünkü Sinan Ateş'in MHP üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturduğu artık görünen bir şey. Hani kılavuz istemiyor ve bu çok ciddi bir sorun yaratıyor MHP'ye ve aslında Türkiye politikalarına veya Türkiye'nin bence güvenilir olmasına ve o yüzden dolayı da bu konuyu işlememiz lazım. MHP'de çok büyük bir yanlışlıklar devam ediyor. Türkiye'de bu yanlışlıklar devam ediyor ve Türkiye'yi bu bağlamda ayırmak bu konulardan mümkün değil. Evet, şimdi gecikmeden başlayalım. Şimdi Sinan Ateş 84 doğumluydu. Kendisi Hacettepe'de Tarih ve İnkılap bölümünde yanılmıyorsam görevliydi. Ve Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı'ydı. Ve 30 Aralık 2022 tarihinde 38 yaşında bir suikastla öldürüldü. Çok şaibeli bir ölümdü bu. Bunun kimler tarafından yaptırıldığı, neden yaptırıldığı çok konuşuluyor şu ara ve bunun içerisinde MHP'nin de olduğu ve MHP üst yönetiminin de olduğu gelen bilgiler arasında veya konuşulan konular arasında ki böyle bir şeyin olması, MHP yönetiminin bu konu hakkında susması şüpheleri çok daha fazla arttırıyor. Bunun arkasında MHP'nin içerisinde aktif olarak görevde bulunanlar varsa hani bir an önce bu partiden uzaklaştırılmalı veya hayır bu bir parti yönetimi tavrıysa bence MHP kapatılmalı. Sonuçta hangi sebepten olursa olsun hani Sinan Ateş'i de gördüğümüz kadarıyla bir vatan haini demek de söz konusu değil. Parti içindeki çekişmeden dolayı bunun bir mafya içi bir mafya vari bir yönetime dönüşmesi özellikle Türkiye'nin yöneten AK Parti ile birlikte yöneten MHP için kabul edilemez. Türkiye için kabul edilemez. Biz mafya ile yönetilen bir ülke değiliz. Biz mafya partileriyle yönetilen bir ülke değiliz. Sonuçta bu gerçek böyle yani. Bunu uluslararası toplumda gidip de siz bir atıyorum bir Amerikan Cumhurbaşkanı karşısına ve Alman Başbakanın karşısına, İngiliz Başbakanın karşısına mafyari bir başbakanı çıkartamazsınız. Böyle bir şey söz konusu değil. Ne kadar milliyetçi olursa da olsun, ne kadar işte atıyorum insanlar tarafından seçilirse de seçilsin, böyle bir insan Türkiye'yi hiçbir yönden ifade edemez, temsil de etmemeli. Hangi politikası doğru olabilir ki? Yani bir mafya ağzıyla çalışan bir partinin ayakta kalması veya ülkenin yönetimde söz sahibi dahi olması bence düşünülemez. Bence düşünülmemelidir de. O yüzden dolayı MHP'nin önünde yapacağı iki şey var. Ya bu olayın aydınlatılması için söz konusunda şüphe dahi duyulsa o görevleri, o kişilerin derhal görevden çektirilmesi ki buna genel başkanlığa kadar uzanan yol diyebilirim ben açık açık.
Veya Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları bir an önce ayağa kalkıp diyecekler ki kardeşim siz yapmıyorsanız biz yaparız bu işi. Ya siz kendiniz halledersiniz ya da biz sizi kapatırız. Ve bütün en azından bu olay aydınlatıncaya kadar MHP'nin bütün siyasi aktif rollerinden en azından geçici bir süre dahi durdurulması söz konusu olmalı. Sonuçta milliyetçilik bunu gerektiriyor. Siz yani Sinan Ateş atıyorum vatan hainisi, bunu açık açık söyleyin kardeşim. Ha değilse de böyle bir olay varsa da ve partinin bazı insanlar, bazı yetkili insanları bu işin içindeyse yani bunu kendi içinizde ayıklayacaksınız, unutturacaksınız diye bir şey yok. Unutmuyoruz yani. Biz FETÖ ile AK Parti'nin de neler yaptığını birlikte unutmadık. Unutmuyoruz da. Unutmayacağız da. Bunlar zamanı geldiğinde daha da konuşulacak konular. Çünkü bazı şeylerin aydınlatılmasını istiyoruz biz hala. Ben Atatürkçü biriyim. Ben bunu bekliyorum yani. Bunu yapmadan, bilmeden ülkeyi hangi partinin kim olursa olsun yönetemeyeceğine inanıyorum. Bunlar bilinmek zorunda. İkincisi de eğer siz bir siyasi partiyseniz, böyle olaylara katılıyorsanız bence siyasi partilik durumunuz dahi tartışılmalı. O yüzden dolayı MHP'nin kapatılması dahi söz konusuysa kapatılmalı. Kesinlikle ve kesinlikle en azından Türkiye'deki savcıların ya da en azından Türkiye'yi yöneten insanların, akil insanların bu operasyon, yani MHP'nin siyasi aktif olan bütün konuları, bütün ofislerin kapatılması, en azından geçici bir süre olarak durdurulması, yani siyasi ve politik işlerinin geçici olarak durdurulmasını talep etmesi lazım ki bu olay bir an önce açıklansın, bir an önce aydınlansın. Böyle oldukça sürece biz yani Türkiye'de neyi, hangi hukukun üstünlüğünden bahsedebiliriz? Hangi biriniz, hangi birimiz canımızın güvenliğinden bahsedebiliriz? Hangi birimiz ya da hangi biriniz ileriye, gençlere, yani benim de yeğenlerim var, 18 yaşına geliyorlar ve yani bu ülkede niye kalsın? Neden? Yani yarın öbürsü gün mafyavari biri gelecek ve hak ettiği bir pozisyona diyecek ki hayır benim yeğenim gelsin veya bilmem ne gelsin. Çünkü benim gücüm var. Yoksa seni gebertirim mi getirecek? Yani biz nereye gidiyoruz kardeşim? Yani bu mu? Türkiye böyle mi yönetilmeli? Milliyetçilik bu mu? Ülke sevgisi veya devlet sevgisi bu mu? O yüzden dolayı bir an önce bu olayın aydınlatılması lazım. Bence MHP'nin gerekiyorsa kapatılması lazım. Ama en kötü ihtimalle bütün siyasi ve bütün politik operasyonları bir an önce durdurulması gerekiyor ki bu olay açıklansın, bu olay aydınlatılsın. Yoksa bu olay böyle üstü kapalı gider. Yıllar sonra elbette aydınlanır ama o zaman da işten geçmiş olur. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Düşüncenizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere.